İyi akşamlar. Eğitim Sevgisi kanalımda bugün burslu sınavına çok az bir zaman kala burslu sınavı puanımız kaç olabilir? Bugün uygulamamız ve sitemizi tanıtacağız. Ve 3 aşağı 5 yukarı burslu sınavında kaç puan alabileceğinizi bugün burada hesaplayabileceğiz. Önce Google'a soru bak bursluluk puan hesaplama diye yazacağız. İlk çıkan siteyi tıklayacağız. Karşımıza iokbs puan hesaplama formu gelecek. Sınıfımızı seçeceğiz. Kontenjan türümüze diğer kontenjan diyeceğiz genelde. Çünkü genelde çoğumuza uyan bu. Hesaplamaya başla diyeceğiz. Hesaplamaya başla dedikten sonra artık önümüze Türkçe, matematik, fen, sosyal bölümü gelecek. Mesela Türkçe'ye 22 doğru yazalım. Yanlışımız 2 olsun. Matematiğe 19 doğru yazalım. Yanlışımız 1 olsun. Fene 23 doğru yazalım. Yanlışımız 2 olsun. Sosyala 24 doğru yazalım. Yanlışımız 1 olsun. Ve şimdi hesapla diyelim. Bakalım puanımız kaç olacak? Evet, puanımız 464 çıktı ve geçen 2021 senesine göre kazandığınız şeklinde bir puan çıktı. Demek ki bu uygulamayı kullanarak bursluluk sınavı puanımızı sınavdan çok önce öğrenebiliriz. Bu sene sınav kimisi kolaydı diyor, kimisi zordu diyor. Bakalım zor mu, kolay mı? Puanlar düşecek mi, yükselecek mi? Taban puanlar düşecek mi, yükselecek mi? Çok az zaman kaldı. Heyecanla açıklanmasını bekliyoruz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kaybetseniz de üzülmeyin. Bu sene bir daha sınav var. Bu seneki sınava güzel hazırlanın. Videolarımı izleyin. Burslu sınav ile ilgili bu sene çok video çekeceğim. Öğrencilerime çok taktik vereceğim. Kazanırsanız çok mutlu olacaksınız. Kazanmazsanız inşallah bu sene kazanacaksınız diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.